Cumhuriyet Gazetesi'nin önündeki sokak e, tepkisini dile getirmek isteyen vatandaşlarla doldu taştı. Hala da arkamda insanlar tepkilerini ellerinde Türk bayrakları, Atatürk fotoğrafları ve İlhan Selçuk'un fotoğraflarıyla e, gösteriyorlar, sloganlar atıyorlar sabahtan beri bıkmadan, usanmadan ve buradan e, ayrılmayacaklarını, tepkilerini bir şekilde e, en demokratik yolla göstereceklerini ifade ediyorlar. Sabah saatlerinden itibaren senin de söylediğin gibi biz kaç kişi sivil e, toplum, e, sivil inisiyatif örgütünün üyeleri buradaydı. Yine Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri, on dört Nisan Çalışma Grubu, cumok üyeleri, altmış sekizler Birliği e, gözaltına e, Ergenekon soruşturması kapsamında İlhan Selçuk'un Cumhuriyet Gazetesi başyazarı ve imtiyaz sahibi İlhan Selçuk'un da arasında bulunan sekiz kişinin gözaltına alındığını duyan herkes Cumhuriyet Gazetesi'nin önüne koştu. Ee, Yine destek ziyaretleri için e, Türkan Saylan, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Türkan Saylan buraya geldi bugün. DİSK Başkanı Süleyman Çelebi, e, altmış sekizler Birliği Vakfı Başkanı Sönmez Targan, e, İstanbul e, Baro Başkanı Kazım Kolcuoğlu ve e, en sonunda akşam saatlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi eski e, Başkanı e, Hüsamettin Cindoruk e, buraya geldi destek ziyaretleri için. Gün içerisinde Tuncay Özkan da buradaydı. E, burada insanlar e, tepkilerini hala sürdürmeye devam ediyorlar. Zaten ben de hemen onlara dönmek istiyorum. Kendi tepkilerini kendi ağızlarından almak için sabahtan beri buradasınız efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ne söyleyeyim yavrum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu yaşa geldim. Annem örtülüydü, türbanlı değildi. Müslümandı. Ben de çok şükür Müslümanım. Bu saatten sonra Müslümanlığı öğrenmeyeceğim. Ama önce ben şu güzel milletimize söylemek isterim. Bir kilo fasulyeye, bir on kilo kömüre oy vermesinler. Birazcık önce ülkelerini, ceplerini değil ülkelerini düşünsünler. Sağ olun. Çok acı.
Siz efendim, İlhan Selçuk da bugün e, dün gece evine yapılan bir baskınla gözaltına alındı. Kendisi e, bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu, seksen üç yaşında ve yeri yurdu belli. Bugün sabahtan beri herkes e, zaten e, bunun da altını çizdi. Yani gözaltına alınma şeklinin de e, ne kadar kötü olduğunun altını çizdi. Siz bir cumhuriyet kadını olarak sabahtan beri buradasınız.
Evet.
Ne söylemek istiyorsunuz bu gözaltılarla ilgili?
Ee, bu konuda gerçekten çok üzgünüz. Ee, seksen üç yaşındaki e, İlhan Selçuk'un e, bu şekilde gözaltına alınması, iş yeri burası, evi de belli. E, aydınlarımızın e, halkımıza e, doğruları, gerçekleri yazan aydınlarımızın bu şekilde tutuklanması hepimizi derinden yaralan-, yaraladı ve buradayız, gitmeyeceğiz. Bugün buradayız. Bugün ona, yarın bize.
Evet.
Bugün onu aldılarsa yarın da bizim başımız açık. Cumhuriyetçi ve laik olduğumuz için alınacağız. Bu kapılarımız tek tek çalınacak bir gün. Çok yakında, uzakta değil bugünler. Çok üzgünüm. Her akşam ağlıyorum. Kanaltürk izledikçe inanın ki ağlıyorum. İki çocuğum var, karanlık günler için, onlar için üzülüp ağlıyorum. Çocuklarım bana üzülüyor anne izleme diyor ama nasıl, hangi kanalı izleyeyim? Hangisi bize doğru mesaj veriyor? Show T V mi, Kanal D mi, T R T bir mi? Hiçbirisi vermiyor. Bir tek Kanal Türk'e güveniyorum. İnanın ki A R T'de, A R T'ye güveniyorum ve B'de kanal Avrasya'da dinliyorum.
Biz Cumhuriyete sahip çıkacağız.
Doğru haberi ve bütün şeyleri orada izliyorum.
Bu gözaltılarla ilgili ulusal e, kanalda biliyorsunuz, ulusal kanalın sahibi ve ulusal kanalın merkez ve büroları da da, da aramalar yapıldı.
İnanın ki. Evet. Ve açtığım zaman inanın ki evde duramadım, hemen buraya geldim. İnanın ki çok üzülüyorum.
Size mikrofonu uzatmak istiyorum efendim. Siz de buradasınız.
İlk önce Kanal Türk çalışanlarına hepsine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Siz bu gözaltına alınmalarla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi bunlar gaflet ve delalet içindeler, hatta hıyanet içinde. Onlara onlara bu gücümüzü göstermeye geliyoruz. Her yerde, her zaman Kanal Türk'ün arkasındayım. Her zaman oradayım. Ben hiçbir zaman bir kere ölürüm, on kere ölmem. Şeriat gelemez bu memlekette. Geldiği vakitte onlar ancak bizi öldürürse gelir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Ee, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Buradaki insanların tepkilerini görüyoruz zaten. Ee, söz sizde.
Duygu Kayacık, teşekkür ediyoruz. Ee, az önce sevgili seyirciler, A K P'ye yakınlığıyla bilinen bazı yayın kuruluşlarının, bazı yazarlarının bu operasyon sürecini önceden